Merhaba arkadaşlar, tekrardan İ M Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cem Kaan'ın Riga'da iki bin üç yüz doksan Elo'lu Siem Van Daele'e karşı oynadığı oyunu analiz edeceğim. Bakalım maç nasıl olmuş? Cem Kaan beyaz taşlarla oynuyor. Maça E dört ile başlamış. Rakibi C beş sürmüş. At F üç, D altı, D dört, C dört, at D dört, at F altı, at C üç, G altı. Arkadaşlar varyantın ismi Dragon ve burada en çok oynanan beyaz taşları oynanan hamle file üç hamlesi ve Cem Kaan da burada file üç gelmiş. Rakip burada fil G yedi oynamış. Cem Kaan F üç sürmüş. Kısa rok, vezir D iki, at C altı, uzun rok. Normal şartlarda burada at C altıdan sonra en çok fil C dört hamlesi tercih ediliyor. Sonrasında fil B üç çekilip mümkün mertebede en kısa zamanda H dört H beş sürerek rakibin şah kanadını dağıtıp orada rakip etmeye çalışıyoruz. Fakat Cem Kaan'ın oynadığı uzun rok hamlesi bir tık daha farklı bir varyant ama birisi ortalama öbürüne göre üç yüz dört maç daha fazla oynanmış. Yani ikisi de gayet oynanabilir hamleler. Burada Cem Kaan'ın rakibi D beş sürüp merkeze hızlı bir baskısını sürdürerek başlıyor. D beşten sonra rakibin isteği D çarpı E dört kırarak devamında bu E dört piyonu üzerine bırakmak ve belki at G dörtlerden sonra E üçteki de baskı yapmak. Çok fazla bir pozisyonda ama bu D beşten sonra Cem Kaan bunların hiçbirine izin vermeyip at çarpı C altı kırıyor ve B çarpı C altıdan sonra direkt olarak file altı koyuyor. Ve şimdi fikir H dört H beş sürerek at H beş kırarsanız kale H beş kıracağım. G H beşten sonra vezir G beş koyacağım. Matı engelleyemeyeceksiniz. Bu yüzden rakip direkt fil çarpı H altı vuruyor. Vezir H altıdan sonra vezir D altı oynuyor. Bu, bu konuma baktığımız zaman daha açılıştayız. on üçüncü hamle ama Cem Kaan'ın vezir H altıda kalesi H birde hızlı bir şekilde H dört H beş sürerek rakibin şah kanadını dağıtmaya yönelik fikirler kurabilir. Ve burada direkt H dört oynuyor. Cem Kaan'ın rakibi burada kale B sekiz gelince biliyorsunuz fikirler burada vezir B dört gelip ver B iki, ver yani B iki, B üç falan yaparsanız da C üçteki atı almak. Bu yüzden de Cem Kaan burada filini alıp B üçe koyarsa konumda hiçbir sıkıntı olmayacak. Bu yüzden de bir fil C dört oynuyor. Çünkü C dört kıramazsınız. Veziriniz boşta. Vezir G üç geldikten sonra da fili B üç çekiyor ve çok tatlı bir pozisyon oluyor. Rakibi burada E altı yapınca Cem Kaan diyor ki ben burada ne yapsam ne etsem rakibin şah kanadı zayıflığı fena değil. Ben oradan bir hata başlayayım deyip H beş sürüyor. Eğer rakibi at H beş gibi bir şey yapsaydı Cem Kaan yüksek ihtimalle at E iki oynayıp veziri yerinden kaldıracaktı. Vezir G iki eğer kırsa da kale H beşten sonra verecekti H yediden matı. G H beş kırdığında da kale G bir gelip bir tane vezir kazanacaktı şöyle bir açmazdan. Bu yüzden de H beşten sonra rakibi burada fil A altı oynadı. Fil A altıya Cem Kaan kale H üç geldi. Ver dedi veziri. Vezir G ikiden sonra da kale D H bir koydu. Ve bütün taşları artık gördüğünüz üzere atağa bakıyor ve e, bu konum rakip için çok tehlikeli. Rakip burada kale H birden sonra kale B yedi geldi ve e, uzaktan uzaktan şu e, F yedi H yedi taraflarını bir savunmaya çalıştı. Cem Kaan burada baktı.
Hangi taşım çalışmıyor diye kendine sordu. Ve çalışmayan taşının C üçteki at olduğunu görerek bu atı D bire çekti ve rakip izin verirse at E üç at E dörtte de bu atı vezir kanadına doğru aktarmak istedi. Buraya kadar gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı yok konumda beyazlar için. Rakip de burada hamle bulamadı ve at sekiz koydu. At sekizden sonra Cem Kan direkt at E üç geldi. Ve vezir E iki hamlesinden sonra burada basitçe bir at G dört gelseydi maç çok daha hızlı biterdi. Çünkü at G dörtten sonra aynı zamanda E beş, F altı şahlar da istiyoruz ve rakip bunların hiçbirini kesemiyor. Vezir E iki ama Cem Kan farklı bir yöntem denedi. E çarpı D beş kırdı ve C çarpı D beşten sonra at çarpı D beş vurdu. Bu hamlenin de fikri şu. Eğer siyah burada E çarpı D beş kırmaya çalışırsa önce bir H çarpı G altı vuruyorum. H G altıdan sonra aşağıdan mat var. F G altı kırdığınızda da fil D beş şah çekiyorum. Ve kale F yedi kapatırsanız vezir H yedi mat var açmazdan dolayı. Bu yüzden de at D beşten sonra Cem Kan rakip burada vezir E beş geldi ve birazcık daha veziri G yediye koyarak konumu savunmaya çalıştı. Cem Kan H çarpı G altı vurdu. Rakibi F çarpı G altı vurduktan sonra baktı Cem Kan rakip burada atını istiyor. Bu atı B dörde çekti ve rakibin filini istedi. Kale B dört kıramazsınız çünkü vezir çarpı H yediden sonra mat olursunuz. At B dörtten sonra rakip bir tane fil B beş geldi. Cem Kan veziri görevi tamamladığı için D ikiye dönmeyi tercih etti. A beşten sonra kaleye bir gelip ver dedi veziri. Vezir F dört hamlesinden sonra vezir F dört vurdu. Kale F dörtten sonra da file altı şah çekti. Ve artık bu pozisyonda beyazlar bir piyon üstün. Açılıştan gayet tatlı bir e, pozisyona çıkmış oldu. Rakibi şah yedi gelince at D beş koydu. Ver dedi kaleyi. Kale F sekizden sonra tempoyla kale H bir gelip kale çarpı H yedi kırıp rakibi bir hamle mat etmek istedi. Kale H birden sonra Cem Kan rakibi birazcık düşündü. Dedi hani ben bu H yediyi nasıl koruyacağım? Çok mantıklı bir çözüm yok. Çünkü şah sekiz falan geri kaçarsa burada en basitinden bir kale G üç geri gelirim. Derim ver kale çarpı G altıyı. Şah G yediden sonra da e, bunun devamında F dört F beş hamleleriyle rakibin G altı piyonuna baskı yapıp devamında kale G bir koyup G altıdaki piyonu düşürebilirim. Bu yüzden de burada kale H bir rakibi hemen H beş sürdü. E, kale G bir geldi Cem Kan burada. Fikir şimdi bu açmazdan kale çarpı H beş kırarak buradaki piyonu düşürmek. Rakibi de burada şah H altı geldikten sonra bu defa kale H G üç koydu ve fikri şimdi hızlı bir şekilde F dört F beş sürerek komple rakibinin şah kanadını dağıtmak. Bu kale H G üçten sonra rakibi kale G yedi geldi ve bu G altı piyonunu korumaya çalıştı. Şimdi bu kale G yedi hamlesinden sonra burada çok fazla ilginç analizler var. Ben biraz buraya çok değinmek istiyorum. Yani buraya kadar hızlı geldim. Burada birkaç tane garip analiz var arkadaşlar. Bir tanesi beyazların hiç buradaki atağa takmayıp B üç C dört sürerek C piyonu vezire çıkmaya doğru sürmeye çalışması. Bir diğeri de burada G altı piyonundaki baskıyı arttırmak için atını E yediye koyup e, fikir kale çarpı G altı kırmak. Rakip eğer kale çarpı G altı E yedi kırarsa kale çarpı G altı şah çekiyoruz ve şah H yediden sonra fil G sekiz şah çekip şah sekiz kaçarsanız kale H altı şah, kale H yediden sonra kale çarpı H yedi mat var. Bu yüzden de bu fil G sekizde kale G sekiz vurmak zorunda kalacaksınız. Bu kale G sekiz pozisyonundan sonra beyazlarda iki kale iki piyon varken rakip de at fil olacak ve gayet üstün bir pozisyon olacak.
Fakat Cem Kaan burada bu kale G yediden sonra ne B üç yaptı ne A T yedi yaptı. Direkt F dört sürüp F beşten sonra rakibi dağıtmaya, e, dağıtmaya yönelik bir plan kurdu. Hem burada ikisinin süresi böyle bir dakika civarı, çok az zamanları var. Bu yüzden e, buraları biraz hızlı oynadılar. F dörtten sonra Cem Kaan rakibi burada fil C dört gelerek e, bu fili uzaktan uzaktan açması almak istedi. Ve fikri at F altı gelip at F altı kırdıktan sonra fil çarpı E altı vurarak devamında e, bu at buradan kalktığı zaman F dörtteki piyonu düşürmek. Ve Cem Kaan burada çok tatlı bir fikir buluyor. Kalesini alıyor. G beşe koyuyor. Ve bu pozisyondan sonra rakibi diyor ki ulan bu Cem Kaan ne yaptı? Bu cidden gayet hızlı ama son dakika real kötüymüş deyip uyuduğunu düşündü. Ve at F altı geldi. Bu at F altı hamlesinden sonra şey düşünebilirsiniz. Ya evet ya bu konu çok iyi değil mi ya? At F altıdan sonra fil çarpı E altı alıyorum. Atı kaçtıktan sonra F dört piyonu düşüyor diye düşünebilirsiniz. Fakat iki tarafta da yalnızca bir dakikalık bir süre var. Ve siz burada beyazsınız. Beyaz oynar kazanır. Birazcık düşündükten sonra videoyu durdurabilirsiniz isterseniz. E, soruyu düşünün. Eğer bulamazsanız ben sizden burada konuşmaya devam edeceğim. Ve videoyu durdurmayan arkadaşlar için de hemen anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bu at F altı hamlesinden sonra rakibimiz bize bir baskı yapıyor belli. Bizim burada baskıyı çözmemiz lazım. Bakın bizim burada iki tane kalemiz var. Ve aslında bu kale G yedide uzaktan olsa açmazlar. O yüzden buradaki en mantıklı yöntem beyazların at çarpı F altı kırıp kale çarpı F altıya fil C dört boş olduğu için rakibin fil çarpı E altıya zorlaması. Rakip burada fil çarpı E altı aldıktan sonra at çarpı H beş çift ünlem. Cidden çok kaliteli hamle. Çünkü çıkıp burada G H beş gibi bir şey yaparsanız kale G yediden sonra kale kaybediyorsunuz. Yapacağınız en mantıklı hamle kale F yedi falan kaçmayı düşünebilirsiniz ama ona da maalesef kale çarpı G altı, şah H beşten sonra da kale G beş şah, şah H dörtten sonra kale H altı mat var. Bu yüzden de bu at H beş kırdığınız yerde kale G sekiz kaçmak zorundasınız ve diyorsunuz ki işte atı falan geri kaçarsa ben de F dört yerim. Fakat Cem Kaan rakibi hiç böyle kaçırmıyor ve buradan sonra çok tatlı bir hamle yapıyor. Kale H bir geliyor. Ve şu an fikir rakibi hamlesiz bırakmak. Kale F dört diyemezsiniz, atla alırım, vurunca filiniz boşta kalır. Kaleyi herhangi bir yere çekerseniz H sekiz oraya buraya. En basitinden bir tane A üç B dört sürerim. Hiç konu dokunmam çünkü artık siz de hareketsizsiniz. Ve burada at H beş kırdıktan sonra rakip kale G sekiz gelince Cem Kaan kale H bir koyduktan sonra rakip burada maçı terk ediyor. Cem Kaan tekrardan tebrik ediyoruz. Kendisi de turnuvasını bitirdi ve e, Türkiye'ye dönüşünü sağlayacak. En kısa zamanda yayınlarla beraber e, sizleri daha fazla meşgul edeceğim. Umarım anlatımdan videodan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.